Hocam özellikle şehir hayatıyla birlikte çok yaşadığımız bir sıkıntı. Ben yaşıyorum. Muhtemelen siz de yaşıyorsunuz. Muhtemelen şu an bu yayını izleyen hemen herkes yaşıyor. Sabahları kalkıyoruz, bir yorgun hissediyoruz kendimizi ama öyle böyle değil.
Evet.
on ikide yatmışız, altı saatten fazla uyumuşuz, yedi saat, sekiz saat. Buna rağmen çok yorgunuz. Nedendir hocam?
Sabahları yorgun uyanmanın pek çok sebebi var Emrah Bey. Ee, bu bazen vücuttaki bir vitamin mineral eksikliğinden olabilir. Özellikle D vitamini, B on iki vitamini eksikliği, B altı vitamini eksikliği bazen e, hormonal bir rahatsızlıktan olabilir. Diyelim insülin direnciniz veya tiroid bezinin az çalışması, hipotiroid, Hashimoto gibi bir hastalık olabilir. Organlardaki yetmezlikler olabilir. Bazen de bir romatizmadan kaynaklanabilir. Sabahları yorgun uyanıyorsanız romatizmaya bağlı olabilir. Özellikle kas romatizmaları, fibromiyalji günümüzde bunun en sık sebeplerinden bir tanesi. O yüzden her zaman diyoruz ya, başarılı bir tedavi için önce teşhisi doğru tespit etmek gerekiyor. Bahsettiğimiz bu sebeplerden hangisi sizin yorgun uyanmanızın sebebi? Sizi dinledikten sonra muayene ile kaslarınıza ve diğer organlara, işte sindirim sistemi, nörolojik durumlar, kaslarınızın esnekliği veya nörolojik testlerle kişi kapıdan girdiğinde o yüzünün durumu, bazen yüzden bile analiz edilir insanlar. Yani sizin diyelim gözünüzün işte beyaz kısmında bir renklenme, bir kızarıklık varsa sizin sindirim sisteminizle ilgili bir bozukluk olabilir. Veyahut renkli kısmında bir durum varsa o e, solunum sistemiyle ilgili bir problemi gösterebilir gibi. Kişi kapıdan girdiği zaman biz şöyle bir gözlemlemeye başlarız. E, konuşurken de e, zaten o sizin özgeçmişiniz, soy geçmişiniz, anamnez dediğimiz hastalığın hikayesini alırken bizim için bir yol işaretidir bunlar. Bunları iyi değerlendirmek gerekiyor. Ve başarılı bir teşhis için ve tedavi için hepsi önemli. Hastalığın hikayesi, muayene, gerekirse de görüntüleme yöntemleri veya değişik tahliller, kan tahlili, idrar tahlili gibi. Biz bunları değerlendirdikten sonra sizin e, sabah enerji eksikliğiniz nedendir, yorgunluğunuz nedendir? Bunun sebebi konusunda bazı tespitlerde bulunup ona göre de bir tedavi programı oluşturuyoruz. Hı hı. Günümüzde özellikle e, son zamanlarda biraz modern hayatın getirdikleri, biraz son senelerde işte değişik hastalıkların ortaya çıkması, özellikle viral enfeksiyonların, pandemi yaşadık. Özellikle koronavirüsten sonra biliyorsunuz vücudu oksijensiz bırakıyor. Sinir uçları harap oluyor, kaslar etkileniyor, dolaşım etkileniyor derken insanlarda bir halsizlik, yorgunluk, enerji eksikliği, yeteri saat uyusa bile bir yorgun uyanma, sanki hiç uyumamış gibi veya üstünde bir tır geçmiş gibi bir toplayamama kendini. Sabah mesela saati kuruyor Emrah Bey.
E, kalkacak işte diyelim altıda. E, ama hep öteleme, erteleme, e, alarmı erteliyor insan, toplayamıyor. Veya sabah kalkıp işte eşine, çocuğuna e, bir kahvaltı hazırlayacak hanımefendi. Ama kalkıp o enerjiyi bulup da o kahvaltıyı hazırlayacak durumu kendisinde elde edemiyor. O yüzden bazen romatizmalarda biz bunu çok görüyoruz. Hem onu yapamamanın sıkıntısı, çünkü hani bir şeylere yetmeye, yetişmeye çalışıyor insan ama onu yapamayınca hem o hastalığın verdiği sıkıntı, hem bir şey yapamama, hem bazen anlaşılamama olabiliyor. Çünkü bazı rahatsızlıklar var, işte fibromiyalji gibi. Bu durumda çok görüyoruz sabah enerji eksikliğini. Vücudun değişik bölgelerine ait işaretler veriyor. Mesela yediğini sindiremiyor, unutkanlık olabiliyor, aldığı nefes kendisine yetmiyor, gece dişlerini sıkıyor, baş ağrısı, boyun ağrısıyla uyanıyor, huzursuz bacak sendromu, huzursuz bağırsak sendromu gibi durumlar meydana geliyor. Ee, tahlillere bakıyorsun, her şey normal çıkıyor. O yüzden hiçbir şeyin yok hastalığı da deniyor. Bazen doktorlar da ne yazık ki böyle durumlarda bazen antidepresan yazı veriyor veya bir ağrı kesici yazıyor. Ee, kişi o şikayetlerini yaşadığına mı yansın, anlaşılamadığına mı yansın? Bazen çevreden sanki psikolojikmiş gibi bir durum, bakış açısı ile bakıyor çevresindeki insanlar. Bu bazen ailesi oluyor, bazen iş yerinde çalıştıkları. Bunlara mı yansın derken kişi bir e, girdaba giriyor. Halbuki bunlara baktığınız zaman aynı bir puzzle'ın parçaları gibi kas romatizmasının semptomları. Bu işaretleri iyi değerlendirmek lazım. Baktığınız zaman pek çok branşı ilgilendiren bir rahatsızlık. Kişi başı ağrıyor, nörolojiye gidiyor, tahliller yapılıyor, M R çekiliyor, tomografi ama normal. Yediğini sindiremiyor, devamlı mide bağırsak, az bir şey yese bile karnı şişiyor. Sanki hamileymiş gibi iki lokma bir şey yese. Endoskopiler, rektoskopiler yapılıyor, her şey normal deniyor. İşte bir mide koruyucu yazılıyor mesela. Mide koruyucu deniyor ama aslında vücuda çok zararlı. O da ayrı bir konu. Hmm. Konuşalım bunu bir gün. Ee, veyahut da işte unutkanlık oluyor. Kalp çarpıntısı oluyor. Taşikardi diyoruz ya, hani ekolar, E K G'ler, efor testleri yapılıyor. Ee, bakıyorsun kalp de normal. Aldığı nefes yetmiyor. Filmler çekiliyor. Solunum fonksiyon testleri yapılıyor. Kan tahlilleri yapılıyor.
Her şey normal.
Her şey normal. E, bir şeyin yok ki diye bakıyor etraftaki insanlar. Halbuki gerçekten bunu yaşayan bilir, zor bir hastalık. Çünkü dokular oksijensiz kalıyor. Kişinin enerjisi düşüyor. Bağırsaklar yeterli çalışamıyor. Çünkü flora tamamen bozuluyor. Düşük sayıda olması gereken bakteriler artmış. Yüksek sayıda florayı koruyucu, sindirme yardımcı bakteri sayısı azalmış. Vücut o zaman mide ve bağırsaklar iyi çalışmadığı için e, alması gereken vitaminleri alamıyor. Siz mesela B on iki vitamin desteği alıyor ama hala düşük çıkıyor vitamin yerlerde. D vitamini alıyor yerlerde veya bir şey yediği içtiği halde e, ondan faydalanamıyor çünkü vücut.
Bir yerde kaçak var demek o zaman.
Böyle bağırsaklar alması gerekeni almıyor. Siz ağızdan alıyorsunuz ama affedersiniz Çıkıp gidiyor. Çünkü vücut ondan faydalanamıyor. Aynı e, sınırlarımız gibi düşünün. Bağırsaklarında bir astarı var. Orada bazı maddeler içeri girmesi lazım. Bazılarının özellikle girmemesi lazım o bariyerden. Ama içeriye nasıl sınırlardan terörist girdiğinde problem oluyorsa, atılması gereken toksinler vücuda girerse halsizlik, yorgunluk, unutkanlık gibi pek çok problem ortaya çıkıyor. Alınması gerekenler de atıldığı için zaten enerji eksikliği meydana geliyor ve insan sabahları kendini toplayamıyor. Hmm. Bu bir örnek. Diğer hastalıklarda da böyle ya da vitamin eksikliklerinde de hepsinin bir ayrı gelişme mekanizması ve tedavi yolları var. O yüzden diyoruz ki başarılı bir tedavi için önce tanı. Sonra size uygun doğru tedavi zamanında başlarsa bu şikayetlerden kurtulabilirsiniz.
Önemli bir yere parmak bastınız. Branşlaşma çözüme hizmet etmeyebiliyor zaman zaman.
Hakikaten bu önemli çünkü branşlaşma belki orayı mercek altına alma açısından önemli ama sadece hastalığın kana çıkması veya belli bir bölgenin tamir edilmesi insan mekanik bir varlık değil. Bir hastalık kana çıktıysa zaten artık son safhaya gelmiştir, çok ilerlemiştir. Halbuki bizim amacımız her zaman önceden bunları tespit edip görebilmek ve zamanında tedavi etmek. Hele bir de böyle kas romatizması gibi hiç kana çıkmayanlar olursa yok mu demek e, o hastalık? Elbette onu yaşayan biliyor işte. Yediğinden içtiğinden bir şey anlamıyor. Unutkanlığı var, sabah enerji eksikliği var, uyku bozukluğu var, kas ağrılarından duramıyor, hayattan tat alamıyor, her şey rahatsız ediyor. Şu ışık veya bir ses, bir koku, şu insan şu üzerindeki kıyafet cildine dokunduğunda rahatsızlık duyar mı, acı duyar mı Emrah Bey? Duyar. Fibromiyalji ise, kas romatizmalı ise başka viral hastalıklar falan, enfeksiyonlarda da görülebilen benzer durumlar var ama bunları yaşayabiliyoruz. Mesela geçenlerde bir hasta geldi. Hocam bir buçuk yıldır eşime dokunamıyorum. Ben elimi sürsem işte dokunma, başım ağrıyor, cildim ağrıyor, acıtıyorsun gibi şikayetlerle ben uzak kalmak durumunda kaldım eşime diyor. Bazen eşler arasında sorunlara bile sebep olabiliyor bu. Ne yapacağım? Ailemin devamlılığı konusunda aklıma soru işaretleri geliyor. Beni istemiyor mu? Gerçekten bu hastalık bunu yapar mı diye. Gerçekten de yapar. Bunu çeken bilir gerçekten. Çünkü artık ne yediğinden bir şey anlıyor insan, ne gezdiğinden, ne uyuduğundan, hiçbir şeyden tat almaz. Depresif bir hale geliyor. İçinde bir anksiyete, panik atak, endişe, kaygı. Bu rahatsızlıkta bunlar görülen durumlar. Ama şu var ki zamanında kök sebepleri tespit edilip doğru tedavi planlanırsa ve hem bu hastalığı yaşayan hem ailesi hem hekimi el ele verirse, aynı bir sac ayağı gibi hepsi üzerine düşen görevi yaparsa, ayakları sağlam olursa sac ayağının, gerçekten doğru güzel sonuca ulaşılır ve tedavisi mümkün bir hastalık haline gelebilir.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgilerdi.
Şifa olsun.